Topukların ucunda yükselin.
Topuklarda duramıyorum.
Topuklar kalkmıyor mu? Sol ayak kalkmıyor mu?
Sol ayak kalkmıyor.
Tamam, gelin bakalım, yürümeye başlayın. Devam edin. Aksayarak yürüyorsunuz. Yürüdükçe ağrısız artıyor mu?
Evet. Sağ olun, teşekkürler.
Şimdi 5-10 dakika oldu çıkalı. Bir parmak ucunda bir yükselin bakalım. Harika. Şimdi topuklarınızın ucunda bir yürüyün. Yürüyemiyordunuz ameliyattan önce. Şimdi geçmiş mi güç kaybı da?
Geçmiş.
Ağrı var mı?
Yok.
Nasıl hissediyorsunuz?
Hiç yok. Çok iyi.
İyi, hadi bakalım. Memnunsun. Boşa çektim diyor musunuz siz de?
Teşekkürler.
Şimdi kaçıncı günü ameliyattan sonra kaçıncı gün şimdi bugün?
8. gün herhalde.
Evet.
Evet. Nasıl geçti bu 8 gün? Ameliyattan önce ne sıkıntılar vardı? Şimdi nasılsınız?
Ya ameliyattan önce yürüyemiyordum yani resmen bacağımı sürüyordum. Ameliyat olduktan 10 dakika sonra normal hayatıma geri döndüm.
Ayakta bir güçsüzlük vardı. O ne oldu?
Evet, gitti. Allah'a şükür gitti sayenizde.
Gitti. Tamam. Sonra rahat yol yürüyebildik mi? Durum ne?
Evet, durmadan yürüdüm yani. <laughs> Hatta hanım kızdı bana yani neden bu kadar yürüyorsun diye.
Evet. Evet. Evet hanımefendi, siz inanmamıştınız değil mi? Ne diyorsun?
İnanmayan ben.
Evet.
İnandım. Haklıymışsınız.
Neye inanmamıştınız? Aklınızdakiler neydi? Şimdi ne değişti?
Yani kapalı ameliyat olduğu için hani ben çok şey beklemiyordum. O kadar performans beklemiyordum. Hatta ameliyatı da getirmeyecekti eşim beni. Dedim ki yürüyemeyeceksin, ben göreceğim. Ve şok oldum yürüdüğünü görünce.
Siz hani ameliyat olursam pişman olursunuz, olmayın dediniz.
Evet, evet, o gün burada demiştim. Hani karar ver, ona göre şey yapalım diye.
Evet.
İkna oldum.
Şimdi ne diyorsunuz?
Kesinlikle. Hiç düşünmeden düşünmeden her kim varsa gelsin olsun yani.
Olmalı mı ya? Tamam peki. Gözünüz aydın.
Çok sağ olun,
Gelmiş
Çok sağ ol, çok
teşekkür ederim.
geçmiş olsun.
teşekkürler.